Adıyaman'ın tarihi. Adıyaman şehri Orta Çağ'da önemli bir rol oynamıştır. Aslında şehrin bir ilk çağ beldesi yerine geçmiş olması da mümkündür. Şehrin 5 kilometre kuzeyindeki Piran köyünün yerinde bulunan belde Perre adını taşırdı. Kaya içinde oyulmuş mezarları ve su yolları vardı. Üç kapalı kapılı surlar ve ortasında bir hisar harabesi bulunan eski adının Emevi kumandanlarından Mansur bir Cevana'dan geldiği söylenir. Harun Reşit tarafından tamir ettirilmiş, Müslümanlığın ilk devirlerinde devleti Bizans haydutları üzerinde koruyan kalelerden biri rolünü oynamıştır. 10. yüzyıldan itibaren bir süre Bizanslıların sonra Haçlıların istilasına uğradı. 12. yüzyıl ortalarında Selçuklular tarafından geri alındı. 13. yüzyıl sonlarında Mısır Memlük Devleti'ne geçti. Yöreye Türk oynaklarının yerleşmesi Dulkadiroğulları devrinde daha da kesinleşti. Nihayet 1516'da bu yöre 1. Selim tarafından Osmanlı Devleti'ne katıldı. Bundan sonra Hudut şehri olmaktan çıktı. Hısn-ı Mansur'un kalesi bakımsız kaldı, harap oldu. Türkler resmi yazılarında eski adı kullanmakla beraber beldeye Adıyaman dediler. 19. yüzyıl sonlarında kasabanın 8.000 kadar nüfusu bulunuyordu ve Adıyaman'ın iyi yolları bulunmaması yüzünden dış alem ile bağlantısı asgari inmiş, sapa bir kasaba durumuna düşmüştü. Cumhuriyet devri başından Malatya iline bağlı ilçe merkezi olan Adıyaman'ın nüfusu 1927'de 8.644 idi. Bu sayı 1950'de 11.681 ve il merkezi haline geldikten sonra 1955'te 13.966 oldu. 1960'da 16.487'yi buldu, 1972'de 22.000'i geçti.
Uzun yıllar Hısn-ı Mansur adıyla anılan Adıyaman, tarihin bilinen en eski yerleşim yerlerinden biridir. Adıyaman Palanlı Mağarası'nda yapılan incelemelerde kent tarihinin M.Ö. 40.000 yıllarına kadar uzandığı anlaşılmıştır. Adıyaman ismi ise Vadi Leman, Vadül Leman yani Güzel Vadi isminin zamanla çevrilmiş şeklidir. Adıyaman'ın bu köklü tarihinden dolayı gezilecek birçok tarihi ve turistik mekanı mevcuttur. Adıyaman merkezde yer alan Oturakçı Pazarı Adıyaman'a gelen turistlerin gözde uğrak noktalarından biridir. Bu tarihi çarşıda yöreye özgü halı, kilim, cicim, çanta ve heybe gibi el sanatları ürünleri turistik eşya olarak satılmaktadır. Perre Antik Kenti ise şehrin 5 kilometre kadar kuzeyinde yer almaktadır. Erken Roma dönemine ait nekropol bir alandır. Bu nekropolde 208 adet kaya mezarı bulunmaktadır. Kentin kuruluşu Helenistik döneme değin uzanmaktadır. Ancak Kommagene döneminde yerleşim yeri olduğu bilinmektedir. Roma döneminde ise bölgenin en büyük şehirleri arasında yer alır. Başkent Samsate ile Melitene, Malatya arasında yer alan bir uğrak yeridir. Antik Roma kaynaklarında suyunun güzelliğinden bahsedilmekte olup kervanlar, yolcular ve ordular tarafından dinlenme yeri olarak kullanıldığı anlatılmaktadır. Bahsedilen suyun aktığı Roma çeşmesi halen kullanılmaktadır.
Ulu Cami Adıyaman'ın şehir merkezinde bulunmaktadır. Dulkadiroğulları Beyliği zamanında yapılan cami daha sonraları birçok kez onarım görmüştür. Caminin bugünkü şekliyle 1863 tarihinde yaptırıldığını bildiren bir kitabe, minare kaidesinin doğuya bakan üst yüzeyinde bulunmaktadır. Aynı yerde altta kemer içinde bulunan başka bir kitabede caminin 1902 yılında tamir gördüğü anlaşılmaktadır. Adıyaman kültürel zenginliğini ortaya koyan önemli unsurlardan biridir.
Kap Camii, Adıyaman merkezde bulunan önemli eserlerden biridir. Çarşıya çok yakın olan Kap Camii, Hicri 1182 yılında yapılmıştır. Bu caminin cemaat yeri iki sütunludur. Kuzey kapısı üzerinde Hicri 1182 tarihli yapım ve batı kapısı üzerinde Hicri 1342 tarihli onarım yazıtları yer almıştır. Kap Camii Hicri 1342 yılında Hacı Mehmet Ali Paşa tarafından çok büyük onarım görmüştür. Tabiri caiz ise 1923 yılında yeniden yapılmıştır. 2010 yılında ise Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından aslına uygun olarak tadilat görmüştür.
Mor Petrus Mor Paulus Kilisesi. Bir Süryani kilisesi olan Mor Petrus Mor Paulus Kilisesi, Adıyaman'ın Mara Mahallesi'nde bulunuyor. 1701 yılında metropolitlik kurulmak amacıyla atılan Meryem Ana Kilisesi'nin temelleridir. Kilisenin ilk kurucusu Kadasetli Patrik Petrus'un emriyle Siverek Metropoliti Mor Atanasios Deno'dur. Atanan ilk metropolit, bugün halen mezarı kilise avlusunda bulunan Metropolit Mor Apay Etüp'tür. Bu kilise 1905 ve 1953'te restore edilmiştir. 20. yüzyılın başlarından itibaren Adıyaman'da Süryanilerin sayısının hızlıca azalmasıyla kilise bazı dönemler hizmet verememiştir. Uzun süre boş kalan kiliseye 2000 yılında bir rahip atanmış ve kilise tekrar ibadete açılmıştır.
Nemrut Dağı, Adıyaman ilinin Kahta ilçesinde 2150 metre yüksekliğinde bir dağdır. Doğu ve batı teraslarında Antiochos ile Tanrı Tanrıça heykellerinin yanı sıra aslan ve kartal heykelleri de bulunmaktadır. Heykeller Helenistik Pers sanatı ve Komagene ülkesinin özgün sanatı harmanlanarak yontulduğu için Nemrut Dağı'na Batı ve Doğu uygarlığının köprüsü de denebilir. Komagene Kralı 1. Antiochos, M.Ö. 62 yılında bu dağın tepesine pek çok Yunan ve Pers tanrısının heykelinin yanı sıra kendi mezar tapınağını da yaptırmıştır. Mezarda bir kartalın başı gibi tanrıların taş oymaları bulunur. Heykellerin diziliş şekli hierotasyon olarak bilinir. Nemrut Dağı 1987'de UNESCO tarafından Dünya Miras Alanı ilan edilmiştir. Doğu Terası. Komagene ülkesinde güneşin doğuşunu ilk gören yer olan Doğu Terası'nda sert kayalardan oyulmuş merdivenli yollardan çıkılır. Doğu Terası, Tanrılar Galerisi, Atalar Galerisi ve Sunak'tan oluşur. Tanrılar Galerisi'ndeki devasa tanrı heykelleri anıt mezara sırtını dönmüş biçiminde sıralanmıştır.
Tanrılar Galerisi'nin 5 heykelinden biri olan Antiochus, güney uçta ilk sırada yer almaktadır. Kendisini tanrılarla aynı kategoride gören Antiochus, heykelini sıralamaya dahil etmiştir. İkinci heykel Commagene Fortuna, Latince'de şans, uğur, bereket anlamındadır. Heykeller arasında en uzun olan üçüncü heykel Zeus, Oromastes, tanrılar tanrısı Kronos'un oğlu, baş tanrı ve göklerin hakimidir. Dördüncü heykel Apollon, Mitras, Anadolu mitolojisinde baş tanrı Zeus'un oğlu olup ışık ve güneş tanrısıdır. Kuvvet ve kudretin sembolü olan Herakles Anadolu'da Herkül adıyla anılır. Heykellerin her iki yanında içte yer alan görsel gücün temsilcisi, kartal ve yanında duran aslan daima tanrıların ve kralların yanında onlara bekçilik etmektedir. Batı Terası. Muhteşem bir gün batımının izlenebildiği, Doğu Terası'na benzer şekilde yapılmış Batı Terası'nda Tanrılar Galerisi'ndeki heykel sıralanması ve heykellerin arasındaki kült yazısı bazı detaylar hariç aynıdır. Doğu Terası'nda farklı olarak Tanrılar Galerisi'nin kuzey ucunda dördünde Kral Antiochus'un tanrılarla selamlaşması, diğerinde aslan figürü bulunan kum taşından yapılmış 5 kabartma bulunmaktadır. Aslan horoskop olarak bilinen kabartma 25.000 yılda bir meydana gelen astrolojik bir olayın sembolize edilmiş halidir. Doğu ve Batı terasının her ikisinde de tanrı heykellerinin tahtlarını oluşturan taş blokların arkasında Grek harfleriyle yazılmış 237 satırlık uzun bir kült yazıtı Nomos bulunmaktadır. Cendere Köprüsü. Adıyaman'ın Cendere Çayı üzerinde yer alan ve dünyanın halen kullanılmakta olan en eski köprülerinden biridir. Sincik ve Kahta ilçelerini birbirine bağlar. Romalıların yaptığı en geniş kemerli ikinci köprüdür. 120 metre uzunluğunda, 7 metre genişliğindedir. Her biri 10 ton ağırlığında olan 92 kayadan yapılmıştır. Septimius Severus 4 Korint sütununun Kahta tarafındaki iki tanesini kendi ve eşi adına, Sincik tarafındaki iki tanesini ise oğulları Geta ve Caracalla için yaptırmıştır. Ancak Caracalla kardeşi Geta'yı katledip tahta geçtikten sonra Geta'nın onuruna diktirilen sütunu yıkmıştır. Köprüden şu an araç geçişi yasaklanmış durumda. Araç geçişi için 2005'te 500 metre doğusunda başka bir köprü yapılmıştır. Adıyaman Müzesi. Adıyaman Müzesi 1982 yılında hizmet vermeye başlamıştır. Müzemizde yaklaşık olarak 22.000 eser sergilenmektedir. Paleolitik çağdan Osmanlı dönemine kadar süreklilik gösteren arkeolojik eser salonunda Paleolitik, Neolitik, Kalkolitik, Tunç Çağı, Demir Çağı, Helenistik dönem, Roma ve Bizans dönemi, İslami, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine ait çeşitli eserler sergilenmektedir. Etnografik eserlerin sergilendiği salonda ise yörede derlenen kültürel eserler sergilenmektedir.
Paleolitik döneme ait taştan yapılmış el baltaları, delici ve kesiciler, Kalkolitik döneme ait pişmiş topraktan kaplar, Tunç çağına ait çeşitli süs eşyaları, Roma ve İslam dönemine ait seramik kaplar sergilenmektedir. Yine çeşitli dönemlere ait mühürler, kadın ve erkek takıları, insan ve hayvan figürinleri, mozaikler, altın, gümüş ve bronz sikkeler sergilenmektedir.